iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Aksaray Taşpınar Belediye Başkanı olarak seçilen Metin Dağ, beş yıla yakın süredir beldenin gelişimi için çalışmalarda bulunmaya devam ediyor. İkinci kez Taşpınar Belediye Başkanı adayı olan Dağ, seçim çalışmaları kapsamında Taşpınarlı esnaf ve vatandaşlarla sohbet etti. Başkan Dağ'ı karşısında gören Taşpınarlılar, belediyenin geçen süre içerisinde yaptığı hizmetten memnun olduklarını dile getirerek otuz bir Mart yerel seçimlerinde yeniden Başkan Dağ'ı seçeceklerini belirtti.
Tabii gene seçeceğiz canım. Daha iyisini mi bulacağız?
Yeniden devam, gör, durmak yok.
Hadi hayırlı günler, hayırlı işler arkadaşım.
Alışmış adam.
Tekrardan başımızda görmek istiyoruz ve de göreceğiz Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun Rıza abi. Teşekkürler kardeşim.
Başkandan Allah razı olsun. Bak dünya krize girdi. En az hizmeten beldelerin en az yer, yerleşim alanından birinde yaşıyoruz. Ne koronavirüsten ne ekonomik krizden.
Sağ ol dayıcım,
Hep belediyemizin şeyinden. Bak şurada hiçbir yerde otuz kilometre yol beş senedir beş bin liraya taşındı. Niye?
Evet.
Bu vatandaş için gitti.
Tabii.
Belediyesi,
Sosyal belediyeciliği Taşpınar'da
Düğün salonumuz bak bedava, hiç kimsenin eti, sütü hepsi.
Bedava.
Yani bunlar hayatı en kolaylaştıran belde.
Evet. Bizler vatandaşçıyız. Vatandaşlarımıza hizmet bizim görevimiz.
Allah razı olsun başkanım.
Rıza abi nasılsın?
Memnunuz.
Hayırlı cumalar olsun Rıza abi.
Kasabamız.
Hayırlı cumalar.
Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik gitmesin. Ne diyeyim başka?
Teşekkürler Rıza abi.
Tekrardan başımızda görmek istiyor.
Evet.
Aynı.
Tayyip Erdoğan da bunda Allah'a esirgesin.
Allah razı olsun.
Tayyip Erdoğan.
Hayırlı cumalar Hasan abim. Hayırlı cumalar Haluk kardeşim. Hoş geldin. Nasılsın kardeşim? İyiyim. Allah'ım iyilikler versin. İsmet abi nasılsın? Sağlığın sıhhatin nasıl? Allah'ım iyilikler versin İsmet abi. Deniz. Maşallah. Hadi hayırlı günler çocuklar. Hadi. Tamam, senin kömür işini halledeceğiz Hasan abi, tamam mı? Bu arada hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar Cemil abi, nasılsın?
Tabii baba memnunuz.
Memnunuz.
Yine seçeceğiz Allah'a izin verirse.
İşlerimiz de iyi. Allah'ım iyilikler versin, Rabbim bol kazançlar versin. Hayırlı cumalar hepinize. Var mı isteğiniz kardeşim?
Yok başkanım.
Hürmetler. Hayırlı aleyküm. Hayırlı işler Şevket abi, nasılsınız? Hayırlı işler, hayırlı cumalar.
Memnunuz. Sıkıntı yok, durmak yok, öyle devam.
Allah razı olsun Şevket abi.
beş artı beş artı beş diye geldik, o şekilde gideceğiz abi.
İnşallah. Şevket abim çarşımızda değerli bir esnaf abimiz, büyüğümüz. Hayırlı işler Şevket abi, hürmetler, hayırlı işler. Selamünaleyküm, hayırlı işler Mahmut kardeşim, nasılsınız? Hayırlı işleriniz olsun, hayırlı cumalar, hayırlı günler kardeşim.
Çok memnunuz.
Allah razı olsun. İnşallah Mahmut kardeşim.
Sizden de razı olsun başkanım.
Sizlerden de Allah razı olsun. Hayırlı işler diliyoruz. Hayırlı cumalar, hürmetler. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Hayırlı cumalar Cemal arkadaşım. Nasılsınız Murat abi? Var mı isteyen abi?
Yok, sağ ol
Allah razı olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Çok şükür. Umut abim nerede?
İyi buralarda başkanım.
Öyle mi? İyi. İşlerimiz nasıl?
Şükür Allah'a şükür.
Allah'ım iyilikler versin. Var mı bir isteğiniz?
Gideriz yani.
Memnun muyuz?
Her zaman memnunuz.
Çok memnunuz hem de.
Sağ olsun Adem abi Sönmez kardeşim, köyümüzün esnaflarından.
Halkla, halkla birebir, halkla birebir ilgileniyoruz. Hani şartlarında belki yani çalışma şeyimiz bunu gerektiriyor. Bu şekilde oluyor yani.
Yapılması gerekenleri yapıyoruz.
Evet,
İnşallah da yapacağız Sönmez kardeşim. Vatandaşa verdiğimiz sözleri de yerine getireceğiz.
Meclis üyesiniz. Ha, anladım.
Hayırlı günler. Aydın abi, sağ olun Cenab-ı. Sağ olun Aydın abi. İnşallah da olmaz. Teşekkürler Aydın abi. Hürmetler, hayırlı işler, hayırlı cumalar. Kıymetli hemşerim nasılsınız? Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı cumalar. Nasılsınız?
Çok şükür başkanım.
İyisiniz. Allah işlerimiz de iyi.
İyi, çok şükür.
Allah'ım daha iyilikleri. Var mı bir isteğiniz?
Yok, sağ ol başkanım.
Hadi, hürmetler, görüşürüz.
Hadi görüşürüz
Efendim, hadi görüşürüz. Allah razı olsun Celal abi.
Abi bizim babamız sayılır bu ya. Fakirlerin babası ya. Daha, daha nasıl olacak bilmem.
Sağ ol Celal abi. Allah razı olsun.
Ya sen böyle adamı nerede bulacağız biz kardeşim ya?
Sağ ol Celal abi. Ben de sizin gibi hemşerileri bulamam Celal abi. Takdir ederim. Sizlerden de Allah razı olsun.
Tabii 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 tabii.
Aksaray'ımızın markası Taşpınar beldemize hoş geldiniz. Hepinizin bildiği gibi iki bin on dokuz Mart seçimlerinde Taşpınar halkımızın teveccühüyle başkan seçildim. Geçen dört buçuk yıllık süreç içerisinde elimizden gelen en iyi hizmeti hiç kimseye ötekileştirmeden Taşpınar halkımıza hizmet etmeye çalıştık. Liderimiz Recep Tayyip önderliğinde bütün Taşpınar halkına sevgimizle, saygımızla gönüllerine dokunmaya çalıştık. Geçen süreç içerisinde belediyemizin bütün imkanlarını seferber ederek Taşpınar ve civarına çok güzel dokunuşlar yaptık. Sizin de gördüğünüz gibi vatandaşlarımız hizmetlerimizden memnun. Gönül isterdi ki daha çok işler yapabilelim. Malumunuz üzere bir pandemi dönemi yaşadık. Allah bir daha bu ülkeye yaşatmasın. Bir de büyük deprem yaşadık. Ekonomik problemler ve sıkıntılar sonunda imkanlarımız çerçevesinde elimizden gelen en iyi çalışmaları ve hizmetleri yap. Şimdi önümüzde yeni bir dönem var. Bu döneme çok iyi hazırlanıyoruz. Taşpınar halkımızın teveccühüyle otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde yeni bir sayfayı Taşpınar halkımızla birlikte açacağız. Ben ve belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla, belediye çalışanlarımızla bütün Taşpınar halkının yedi yirmi dört yanında olmaya devam edeceğiz. Biz inanıyoruz ki gönül kapıları yaptık. Samimiyet ve güler yüzle bütün hemşerilerimize eşit mesafede hizmet ettik. Onlar da bunun farkında.